Tünel diyorum. Başka bir haritaya geçtiğimiz tünele bağlanıyor. Kurt mu lan o? Bir dakika, lisansı karıştırma şimdi, dur. Onu hallederiz de kurt mu o? O kurt olma. Bir dakika dedim ama. Oğlum o kurt gelmesin ya. E ben ama Windows. Ama de Allah'ım. Buraya ya Windows. Bir dur. Bir dur kardeş. Tamam, üşüdüm biliyorum. <laughs> Ay seni şöyle. Ulan Windows bile engelleyemez benim oraya ulaşmamı. Ne istiyorsun? Ayarlara da gidiyoruz kardeşim. Ürün anahtarını mı değiştireyim? Yeni bir ürün mü alayım? Ne istiyorsun lan? Sapık. Elbiselerine iyi bakarsan o da sana iyi bakar. Asıl kıyafetlerin için uyduruk malzemeleri feda etmekten çekinme. Jeremiah, anlatma lan artık.